Evet, tel kafesi çizdik. Artık yüzey modellemeye geçebiliriz. Önce bu taraftan başlayalım. Trim komutuyla bu dairenin yarısını kesip atmamız gerekir. Bu çizgiyi de aynı şekilde trim komutunu çalıştırıyoruz ve kesilip atılması gereken yerleri kesip atıyoruz. Şimdi Pedit komutunun join seçeneğiyle bu çizgilerle bu yayı bileşik çizgi haline getirelim. Join seçeneğini seçiyoruz. Evet, bunları bileşik çizgi haline getirdik. Şimdi yüzey oluşturmaya başlayabiliriz. Önce Surf Tab bir ve Surf Tab iki değerlerini arttıralım. Klavyeden Surf Tab bir yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu değerleri bu sefer on yapalım. Surf Tab ikiyi de aynı şekilde. Şimdi Edge Surface komutunu çalıştıralım ve kenarlarımızı tek tek seçelim. Birinci kenarımız hazır. Şimdi bunu Move komutuyla uzak bir yere taşıyalım. Bu sefer U C S eksenlerinin yönünü değiştirdiğimiz için base point olarak tıklayacağımız yer önemlidir. Sürekli aynı yeri, aynı noktayı tıklamamız gerekir. O yüzden bu noktayı sıfır virgül sıfır virgül sıfır olarak kabul edelim hepsinde. Ve taşınacak yer olarak da yüz virgül sıfır virgül sıfır olarak yazıp Enter tuşuna basalım. Oluşturduğumuz bu yüzeyin aynısını Z ekseninin eksi yönünde on birim uzağa kopyalayabiliriz. Yüzey oluşturmaya devam ediyoruz. Bu üstteki yüzeyi de oluşturalım. Edge Surface komutunu çalıştırdık. Bu yüzeyi de oluşturalım. Move komutuyla bunu da taşıyalım. Base point olarak sıfır virgül sıfır virgül sıfır noktası ve taşınacak yer olarak da yüz virgül sıfır virgül sıfır noktasına taşıyoruz. Bu yüzeyi de kopyalayalım. Y ekseninin eksi yönünde otuz bir birim aşağı kopyalayalım ve komutu bitirelim. Şimdi mirror komutunu kullanarak birleştirdiğimiz bu çizgileri aynalayacağız. Diğer tarafın yüzeyini oluşturmak için.
Bu noktayı ve bu noktayı seçiyoruz. Eski objenin silinmesini istiyoruz. Y yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi yüzey oluşturalım. Ruled Surface komutunu çalıştırıyoruz. Bu objeyi ve bu yayı seçiyoruz. Buradaki yüzeyimiz oluştu. Bunu da move komutuyla taşıyalım. sıfır virgül sıfır virgül sıfır noktasını seçiyoruz ve yüz virgül sıfır virgül sıfır noktasına taşıyoruz. Şimdi bu iki yay arasında yüzey oluşturalım. Yine Ruled Surface komutunu çalıştırıyoruz ve bu iki yayı ayrı ayrı seçip oluşturuyoruz. Bunu da move komutuyla taşıyalım. Şimdi burada birleştirdiğimiz yay ve çizgileri silelim Erase komutuyla ve alttaki bu daireyi, bu çemberi copy komutuyla buraya kopyalayalım. Kopyalama yeri olarak sıfır virgül sıfır virgül on yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve komutu bitiriyoruz. Şimdi bu iki çember arasında yüzey oluşturacağız. Bunun için Ruled Surface komutunu çalıştırıyoruz yine ve bu iki daireyi tek tek seçiyoruz. Buradaki yüzeyimiz de hazır. Bunları da taşıyoruz. sıfır virgül sıfır virgül sıfır noktası yüz virgül sıfır virgül sıfır noktasına taşıyoruz. Bu taraftaki yüzeyimiz tamam. Şimdi buradaki yüzeyi oluşturalım. Edge Surface komutunu çalıştırıyoruz. Ve buradaki yüzeyi de oluşturuyoruz. Ve Move komutuyla bunu da taşıyoruz. Üst tarafa yüzey oluşturalım. Edge Surface komutunu çalıştırıyoruz. Ve bu kenarları seçiyoruz. Move komutuyla yine bunları da taşıyoruz. Bu oluşturduğumuz yüzeyi Y ekseni yönünde otuz birim aşağıya kopyalayalım. Şimdi bu yanlardaki yüzeyleri oluşturalım. Yine Edge Surface komutunu çalıştırıyoruz. Ve bu kenarları tek tek seçiyoruz. Bu yüzeyi de oluşturduk. Bunu da taşıyoruz. Oluşturduğumuz bu son yüzeyi de copy komutuyla karşısına kopyalayalım. Z ekseninin ters yönünde olacaktır bu kopyalama. Eksi otuz. Bu arkadaki yüzeyi oluşturalım.
Kenarları seçiyoruz. Ve bu yüzeyi de oluşturduk. Bunu da taşıyalım. Bunu da kopyalıyoruz aynı şekilde yine. X ekseninin ters yönünde on birim mesafede kopyalıyoruz. Şimdi bu taraftaki yüzeyleri oluşturabilmek için yine U C S araç çubuğundan eksenlerin yönünü değiştireceğiz. Bunun için yine X ekseni etrafında döndürebiliriz. Bu sefer eksi doksan çevireceğiz. Eksi doksan yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Trim komutuyla buradaki çizgi ve yayın yarısını kesip atalım. Ve Pedit komutuyla çizgi ve yayı birleştirelim. Edge Surface ile bu üst tarafa yüzey oluşturalım. Ve bu yüzeyi de taşıyalım. Bu yüzeyi Z ekseninin eksi yönünde on birim aşağı kopyalayacağız. Bunu da kopyaladık. Bu birleştirdiğimiz yay ve çizgiyi mirror komutuyla aynalayalım. Diğer taraftaki yüzeyi oluşturmak için. Bu noktayı ve bu noktayı seçiyoruz. Eskisini silmek için Y yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi Ruled Surface komutunu çalıştırıyoruz ve buradaki yayda, yayın üstünde meydana gelen yüzeyi de oluşturuyoruz. Bunu da taşıyoruz. Aynı şekilde bunu da kopyalayalım. Z ekseninin ters yönünde on birim. Şimdi bu yay ve çizgiyi silebiliriz. Alttaki bu çemberi yukarı doğru kopyalayalım. Evet, sıfır virgül sıfır virgül on yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve komutu bitiriyoruz. Bu iki çember arasında yüzey oluşturacağız. Ruled Surface komutunu çalıştırıyoruz ve bu iki çemberi seçiyoruz ve oluşturduğumuz bu yüzeyi de taşıyoruz.
Bir yüzeyimiz daha kaldı. Onu da oluşturalım. Yine Ruled Surface komutunu çalıştırıyoruz ve bu iki yayı seçiyoruz ve bunları da taşıyoruz. Unuttuğumuz bir yüzey daha var. Onu da yapıyoruz. Bu yandaki yüzey. Şimdi Edge Surface komutuyla yüzey oluşturalım. Ve bu yüzeyi de Move komutuyla taşıyalım. Bunu da karşıya kopyalayalım aynı şekilde. Y ekseni yönünde otuz birim kopyalayacağız. Komutu bitirelim. Evet, yüzey modellemesi bu şekilde bitmiş oldu. Hide komutunu uygulayarak daha net bir şekilde görebiliriz.